Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Aslında bir iki modellerimi arkadaşlar genelde mesaj gönderen arkadaşlar için yapıyorum. Kolay model, çok kolay model istiyorlar çünkü oya yapmayı öğrenmek için. Ben de o yüzden birkaç tane modellerimi çok kolay modeller seçtim. Bu da bunlardan bir tanesi olacak. Şimdi hemen iplerimi de size renk numarasını söylüyorum. Yavraz 329, mor bordo arkadaşlar 32, yeşil ipim de 2 numara. İplerimin markası Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra hemen yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi de anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Bu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim ve sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane sık iğne oluşturdum. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Burada bir defa doluyorum. 2, 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1, 2, 3 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak bu şekilde trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve birleştirdim sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve birleştirdim yine sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6 ve birleştirdim.
2 tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. 2 defa doladım, 2 tığ battı atlıyorum. 3. tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Ve birleştirdim. Sık iğne. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan, önce bir, sonra 2 2 şeklinde iki defa doluyoruz. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1 2 3 defa doladım. Ve 1 2 3 4 5 zincir. En sonki trabzanın arkasına sık iğneyle tutturdum ve sık iğne. 2 3 4 ve 5. Trabzana sık iğne oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. 8 tane zincir çektim ve birleştirdim. Ve sık iğne 1 2 3 4 5 6 yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yazmamızın kenarına bir tur bu şekilde yapıyoruz. Hemen şimdi diğer ipimi alıyorum. Çiçeği de gerçekten kolay trabzanla oluşturacağız. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Ve buradaki zincir yuvasına sık iğneyle sabitledim. Ve 1 2 3 4 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1 2 3, 4 tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. 4 zincir, 2 defa doladım ve 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. 2 defa doladım. 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimizi oluşturduk arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Hemen iplerimi de temizlemek istiyorum. Gerçekten çok da kolay bir model. Şu şekilde geriye doğru tekrardan aldım. Tekrar kısalttım. Çakmağımla da yakarak temizledim. Hemen şöyle de elimle bir düzenleyeyim. İşte arkadaşlar, gerçekten çok da güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Yapılışı da çok kolay arkadaşlar. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.